Feriha! Nerede lan Feriha? Nerede?
Az kaldı az. Birazdan ilaç etkisini gösterir. Bizde kurban böyle kesilir. Her şey usulüne uygun olacak. <laughs>
Feriha! Feriha! İyi misin?
Emir. Elinde iğne vardı ilaçlı.
Biliyorum. Bir şey yaptı mı sana?
Hayır yapmadı. İçeride bir kadınla çocuk var. Çocuğu öldürmekle tehdit etti. Numaranı verdim.
Yapmışsın.
Emir iyi misin? Emir? Emir? Emir?
Ağlama artık Feriha. Ağlama. İşte onu kıskıvrak yakaladık. Artık sana hiçbir şey yapamaz. Bak. Şuna bak Feriha. Hiç cevap verebiliyor mu? Dut yemiş bülbüle döndü. Şimdi sen sadece izle Feriha. Hiç korkmadan yapacaklarımı izle. Ona neler yapacağım. Bize neler yaptı o şeytan. Şimdi aynısını ona yapacağım. Ve sen Feriha'm hepsini izleyeceksin. Aslında onu misafirlerimizin yanına koymam gerekirdi. Ama yok. Burada gözümüzün önünde olması daha iyi. Ee, köpeğin yeri sahibinin ayaklarının dibidir. Gözlerini de açık bıraktım ki Feriha bizi beraber uyurken görebilsin. Bizi yan yanayken görebilsin Feriha. Şuna bak Feriha. Şu mahluğun acizliğine bak.